Gençler izliyor. Türk gençlere bir şey söylemek ister.
Ha, ben de gencim.
<laughs> Türkiye'ye geldiğinizde şaşırdığınız şey neydi? <laughs> Japonya ve Türkiye'nin farkları nedir sizce?
Hayır.
Ben sevgili çocuklar kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Bugün özel misafirimiz Moriwaki-san var. Deprem uzman diye televizyonda bayağı çıkıyor. Tanıyan seyirciler kesinlikle vardı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Biraz şey değişik gibi.
Evet.
İki Japon Türkçe konuşuyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi?
Normalde Japonca konuşuyoruz ama sizin için Türkçe konuşuyoruz.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Siz neden bu kadar güzel Türkçe konuşabiliyorsunuz?
Yani ben ders kursuna gidemedi ama 32 sene Türkiye'de.
Hı hı.
Yani evet, 32 senene göre biraz eksik var ama <laughs> hiç ders kursu yapmadı.
32 sene Türkiye'de. Evet. <laughs>
Ve mimar olarak, inşaat mühendisi olarak şantiyede boyacıları, alçıpanocu, asma tavancı, onları bir şey Türkçe anlatmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu kelime kelime öğrendi. Ama iyi ki Türkçe ve Japonca çok benziyor. Yani
Evet. Japonlar için biraz kolay.
evet. Yani Ural Altay olarak çok aynı.
Evet.
Onun için yani biraz bozuksa da anlatabilirim.
Hı hı. <laughs> Sokakta öğrendiniz.
Evet.
Ya da iş içinde konuşarak.
Evet, yani <laughs> şantiyede öyle. Şantiyede öyle.
Şantiye ne demekti bana anlamadım.
Şantiye yani gemba. Japonca orası.
Ha, gemba. Ha, anladım.
Say.
Bak benimkinden daha güzel kelimeler falan ben bilemedim.
<laughs> Tabii kelime kelime tabii 32 sene.
<laughs> Evet.
Onun için evet bayağı öyle.
Hı hı. Daha önce şey diyordunuz, doğuya falan gittiğiniz için oraların aksan falan oluyor diyor.
Tabii onu ve özellikle inşaatı da doğu tarafta Van, Bitlis, Muş, Bingöl o taraftanın işçileri çok var ve bazen anlamadan hem de Türkçe hem de Kürtçe de öğrendi.
Hı hı. Hı hı. Ha, Kürtçe mı?
<laughs> Tabii <laughs> o anda tabii anlamadım ama şimdi Kürtçe unuttum.
<laughs> Evet, evet. Moriwaki-san'ın tavsiye ettiği Konyalı.
Merhaba. Etli ekmek çok güzel burası. Ben her zaman burada yemek yiyorum.
Konya'ya hiç gittiniz mi?
Konya tabii 7 kere.
7.
Aha.
Vay.
Yani seminer için gittim.
Evet.
Ama orada her zaman Konya'nın içinde en güzel etli ekmek neresi diye soruyor ve gidiyor ama en güzeli burası.
<laughs> En güzeli
Evet. Değil mi arkadaşlar?
İstanbul'daymış.
Normalde Japon insanları 1 metre uzunluğu pizza diye söylüyor.
Hı hı.
Yani pizza Japonlar biliyor ama etli ekmek ama pizza peynirsiz. Bunu <laughs> Türkçeden Japonca <laughs> nasıl anlatıyor, bu zor.
Evet, Japonca anlatmak zor oluyor.
Kaç dakika burada?
5-6 dakika.
5-6 dakika. Tamam. Tamam, bekliyorum biz orada.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Evet.
<laughs> Vay.
Musa Bey. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Bakar mısınız?
Ne kadar uzun. <laughs>
Yani kabaca 1 metre var.
Evet.
Moriwaki-san'ın <laughs> Hmm.
Taiko. Çok güzel. Ben her zaman Türkiye'de en seviyorum yemek ne diye sorunca Konyalı etli ekmek.
Hmm, güzel. Hı hı. Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hmm. Türkiye'de en sevdiğiniz yemek buymuş.
Evet. Yani
<laughs> Bundan sonra devam edeceğiz.
ve ben de kendini de hamuru açıyorum.
Wow.
Çünkü Japonya'nın udon diye undan makarna var.
Aha.
O da kendine yapıyor için.
Hmm. 32 sene önce neden Türkiye'ye geldiniz?
Neden?
Evet.
1988'de otel projektı başladı.
Hı hı.
Ama o anda Swiss Otel diye yok. Şimdi Swiss Otel.
Hı hı.
Ama en başı binanın sahibi olarak Japonya'nın bankacı, sigortacı ve biz inşaat şirket, mekanik şirket tarafta da var.
Evet.
Birkaç tane şirketinin bina sahibi olarak buraya geldi ve 1988'de inşaatı başladı.
Hı hı.
Biz inşaat şirketi için tabii ki biz Türkiye'nin Yüksel İnşaatı ile beraber bina yaptı ve 90'da teslim etmeye başladı ve 3 tane 18 katlı bina var ve tek tek oda kontrolü yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bir ay olarak Türkiye'ye geldi.
Hı hı.
Ama gelir gelmez 3. bina sorumlu olsun diye geldi olduğu için bir sene Türkiye'de çalışmak lazım oldu.
Evet.
Ondan sonra Çerkezköy'de YKK diye Japonya'nın fermuar fabrika.
Hı hı.
YKK, PKK değil, YKK.
<laughs> YKK diye evet vermem.
<laughs> Evet, fermuar fabrika. Onun bir sene yapsın diye. Ondan sonra Honda başladı, Toyota başladı. Böyle 32 sene geldi.
Evet. Yani kısaca Japon şirket sizi buraya gönderdi.
Evet.
Ama siz buraya gelmek istiyor muydunuz yoksa?
Yok, en başı büyük ihtimalle Türkiye'ye gelmiyorsa Malezya, Kuala Lumpur'daki Petronas Kule diye ikiz kule var.
Evet.
Onun bizim şirkette yaptı.
Hı hı.
Onu orada çalışacaktı.
Bir aylık geldiniz, sonra bir sene kaldınız. Neden 32 sene?
Yani artık Türkiye'nin yani insan çok sıcak ve çok iyi insanlar.
Hı hı.
Yaşlı insanla saygı çok var.
Evet. Hı hı.
Yani ve kültürü de çok benziyor.
Japon kültürüyle Türk kültürü mü benziyor?
Evet, evet. Zaten Türkçe ben ders kursu hiç yapmadım.
Hı hı.
Bu dil kültürü de aynı, kök aynı, Ural Altay olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani arkadan ekleme olarak İngilizce gibi çevirmek gerek yok.
Hı hı. Evet.
Düşündüğü gibi kelime kelime söylüyorsa anlaşabilir.
Hı hı. Evet.
Boyacıdan, alçıpanocıdan, işçilerden, şantiyede öğrendiği için <laughs> evet.
Hı hı. Anladım. Yani burada yaşadıkça insanları sevdiniz, kültürü sevdiniz, alıştınız, rahat hissettiniz, devam ettiniz öyle.
Evet, evet. Evet.
Anladım. İlk Türkiye'ye geldiğinizde şaşırdığınız şey neydi?
Bu çok var da ama bunu yani lütfen gülmesin değil, gülsün. <laughs> İlk Japonya normalde de çok samimi da elin tokalaşma falan da yok.
Evet, evet.
Çocuk da kendine çocuk 10 yaş, 15 yaş olunca artık çocuğun sarılma da yok.
Hı hı. Evet.
Ama ben şantiyede, özellikle şantiyede doğu taraftan köyden geldiği insanlar, kardeş veya akrabasa elini tutuyor, kolunu tutuyor, böyle yürüyor.
Evet. Hı hı.
Ama Japonya'da böyle yok. Türkiye'ye geldi ve böyle cumartesi pazar veya iş bittikten sonra böyle erkek ve erkek elini tutuyor.
Evet.
Bu Japonya'sa ne demek? Yani bu demek.
<laughs> Abi. <laughs> O sözcük biraz şey, eşcinsel olabilir.
<laughs> Yani ama bu anda Türkiye'de böyle insan çok var diye. Ben tabii ki anlamadım. Sonra anladım. Tabii ki ben şimdi artık çok büyük iri insan ile de böyle tokalaşıyor, sarılıyor, öpüşme de oluyor. Ama o anda tabii böyle yok. Yani Japon insan çok yakın de konuşuyorken de mesafe tutuyor.
Peki 32 sene sonra şimdi alıştınız mı? Öpüşüyor musunuz?
O öpüşüyor, öpüşüyor, öpüşüyor çok. Bol bol öpüşüyor. Evet, evet.
Bol bol.
<laughs> Bol bol, bol bol.
Ben geçen 2 hafta önce Ağrı'daydım. Orada çocuklara origami yaptım. Hediye ettim falan.
Ha, ha.
Çocukların bir Japon abi diye böyle geldi sarılmaya. Ben de şaşırdım. Oh, çocuk bana sarılıyor ya.
Evet.
Allah, ben Japonluktan çıkamadım.
Evet. Bunu ben de seminer yapıyorum. İlkokulun çocukları ve anlatıyor. Bazen tabii depremin seminer için biraz ağır.
Hı hı.
Onun için ara ara yani kültürü taraftan benziyor nokta, benzemiyor nokta ve bazen gülütürüyor.
Evet. Hı hı.
Bitince çocuklar bana geliyor, sarılıyor.
Ha,
Bunu aynı ben de yaşıyorum.
anladım.
Yani çok mutlu geliyor bunu. Evet, evet.
Başka şaşırdığınız bir şey var mıydı?
Açık şaşırdığını yani bayanlar bayağı güzel insanlar çok. <laughs>
<laughs> Türk kadınları güzel.
Çok güzel yani.
Japon kadınlara göre ama.
Evet, ben zaten Japonya'dayken küçükteyken de yabancı insanları <laughs> seviyorum.
<laughs> Zaten Japonları seviyordun sen, yabancılar.
<laughs>
<laughs> Peki Japonya ve Türkiye'nin farkları nedir sizce?
Japonya'sa tam dakika dakika. Yani fazla fazla dakika. Onun için ben Japonya'daki mide ağrı vardı. Yani stres vardı.
<laughs> Stresli oldun. Hı.
Türkiye geldi temiz oldu.
Evet.
Çok rahat.
<laughs> Bana bu Türkiye'nin su yani uydu diye söyleyebilirim. <laughs> Değil mi?
<laughs> Bana da öyle geldi. Japonya çok böyle çok sık kurallara, her şey uymalıyız, baskılar var ama burada rahat.
Evet. Evet. Evet, evet. Ve yani Japonya'da böyle söylüyor. Yani çivi tam doğru düzgün aynı seviyede ve aynı dik tutmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben biraz yamuk ve de biraz daha uzun.
Evet, evet.
<laughs> Böyle oluyor. Ama Japonya o zaman yapıyor.
Evet. Bir Japon atasözü var, bu gerçek.
Evet.
<laughs> Çıkan çivi çekiç yer.
Gerçek. Evet.
Evet.
Ama ben her zaman çeken çivi. Onun için yani Japonya'da sıkıntı vardı. Ama Türkiye geldi, tamam çıkıyor, çıkıyor, bol bol çık.
Hı.
<laughs>
Biz çıkıyoruz. <laughs> Peki Japonya ve Türkiye'nin en benzer bir şey nedir kültür olarak?
Kültür olarak öncelikle şey, eve geliyorken ayakkabı çıkarıyor. Bu tamamen aynı.
Hmm.
Yani Almanya, İngiltere'nin insan yatağa kadar ayakkabı ile gidiyor.
Evet. Hı hı.
Yani bizine göre kültürsüz.
Evet, evet.
<laughs> Ondan sonra yerde oturuyor.
<laughs> Kültürsüz mü? Hı hı.
Yani eskide veya köyde, şimdi hala köyde de.
Hı hı.
Yerde oturuyor, yuvarlak masa açıyor.
Hı.
Ondan sonra yuvarlak tepsi.
Hı hı.
Çok kalabalık aile. Enişte var, teyze var, amca var, yeğen var.
Hı hı. Hı hı.
Yani ondan sonra hep beraber yemek yiyor.
Hı.
Yaşlı insanlar çok saygı. Evet, bunlara çok benziyor diye düşünüyorum.
Aile, akraba kültürü, yerde oturma. Bunlar da Japonya'da biraz bana göre eskide kalmış gibi geliyor. Ben özellikle Osaka'da şehirde büyüdüğüm için çok görmedim.
Hı. Evet, evet.
Yani normal masada oturuyorduk biz.
Hı.
Siz Hokkaido'da...
Tabii Hokkaido'nun tabii köy tarafta gidince yani annenin tarafta
Hı hı. Hı hı.
şey hayvanlı şey dana eti sütü arıyor filan o tarafta böyle benziyor
Hmm. Hmm.
kültürü vardı.
Ben Hokkaido'ya hiç gitmedim ama Hokkaido'nun coğrafya biraz İç Anadolu falan böyle büyük alanlar biraz benzetiyorum.
Evet, evet, çok benziyor, evet, evet.
Hmm. Yemek dışında bir de Türk kadınlar dışında <laughs> Türkiye'de <laughs> sevdiğiniz şey var mı?
Sevdiği bir şey yani çok samimi ya, neyse samimi, çok samimi.
İnsanlar mı?
İnsan sıcak, samimi.
Hmm. Evet.
Bu çok güzel bir şey.
Hmm.
Ama bazen tamam tamam yeter yeter yeter.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama genel olarak çok iyi bence. Bence çok iyi.
Bir tane daha Japon atasözü var. Samimi ilişki içinde de edep olmalı.
Hmm.
Çok fazla olmaması lazım bizim için.
Bayağı sen şey atasözü, Japon atasözü için iyi biliyorsun.
<laughs>
Kimi de ya, bir yanlış yaptığı insana bir şey söyledi. <laughs>
Evet, benim işim o.
<laughs>
Gençler izliyor. Türk gençlere bir şey söylemek ister.
Ha, ben de gencim.
<laughs> Siz 68 yaşındasınız ya, gençim sayılır.
Ya ya. <laughs> Yok yok. Ben 60'tan yeni hayatı başlıyor benim düşünce olarak.
Aa, evet.
Yani hala 8 yaşında.
Hı hı.
Yani bu daha 40 yaşa kadar, yani 100 yaşa kadar benim hayatı var.
Hı hı.
Onun daha daha çalışmak lazım.
Anladım. Evet.
Ben yeni şirketi bu sene açtım ve bundan sonra büyütüreceğim.
Hı hı. Hı hı.
Güçlü depremine karşı güçlü evleri yapacağım, konutu yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ve şimdi siz mesela söylüyorsunuz, Japon evi deprem varsa da çökmüyor.
Hı hı. Hı.
Japon insanları deprem varsa, ara sokaksa, dar yerse, deprem oluyorsa binanın içinde kaçıyor.
Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Yani bunu yani Türkiye'de benim hedef, sonraki hedef Türkiye'de de böyle olmak lazım.
Hı hı.
Bunun için hedef yaptı ve ileride Meksika'daki insan, Kolombiya'daki insan söyleyecek.
Hı.
Biz de Türkiye gibi sağlam bina yaparız.
Hı. Hı.
Oraya kadar ben Türkiye'nin bina iyi olmaya çalıştırmak istiyorum. Bunun geçen sefer
Hı.
TEDx'unu konuşmadan yaptı. Evet, benim ciddi bundan sonraki hedefi bu. Evet.
Çok güzel hedefiniz. Umarım gerçekleşir ve yapacağınıza inanıyorum. Aynı zamanda yaşın önemi yok diyorsunuz.
Evet, mutlaka.
<laughs> Gençler zaten ben yaşım hiçbir şey yapamam <laughs> diyenler de oluyor ama siz...
Tabii, tabii siz daha yok yok yok.
<laughs>
Yok, ben de eskide yani arada bir şey yapamıyorum ben acaba diye.
Hı. Evet.
Yok, aniden ben bunun gücü var. Yani ben de Türkçe konuşuyorum, bu biraz bozuksa da ama ve bunu Japon yapı biliyor, Türkiye yapı biliyor.
Hı hı.
Onun için Türkiye'de tek Türkçe olarak bu kadarı anlatabilir tek insan.
Hı. Anladım, anladım.
Evet, onun için bunun sonuna kadar Türkiye'de artık mezarlık ardı diye ekşi sözlük diye yazıyor.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Arkadaşı yazdı.
Ben de Ekşi Sözlük'te ajanım. <laughs> He?
Şimdi kapar mı acaba?
Nasıl?
Şimdi kapar galiba. Ekşi sözlük.
Engel, hala engelli var mı?
Engel.
Aa, yani yurt dışından <laughs> okursunuz. Bir tane daha video çekmek istiyoruz. Orada daha çok deprem hakkında teknik taraf, deprem önlemi, Moriwaki-san'ın 10 senedir, 12 senedir anlattığı bir şeyler var. Onu başka videoda yapmak istiyorum ama burada bitirelim. Çok teşekkür ederim çayınız için.
Evet. Evet. Sıcak da gençler.
<laughs> Teşekkürler. O zaman başka videoda görüşürüz.
Ne güzel çay.
Ona ne güzel çay.